Evet arkadaşlar, Hayat Köye Sığar kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıza Kızal arkadaşlar. Şu anda tarladayız. Arkadaşlar ben şu anda ateş yaktım. Çay demliyorum. Şu anda çay suyunu koyduk. Ondan sonra soğanlarımızı da köze attık. Soğanlarımızı da köze attık. Çalışıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çayımızı yapacağız. Ağabeyimle beraber tarla ekimine geldik işte. Ağabeyim tarla ekiyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hayat köyde güzel arkadaşlar. Köy hayatı güzeldir. Köylü olmak ayrıcalıktır bence. Toz to- toprakların içinde uğraşmak güzel bir şey arkadaşlar. Şu anda yazıdayız. Azığımızı da aldık. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ateşi yaktık. Görüyorsunuz. Şu anda kıştan kal kıştan kış gün ama kış yazdan kalma bir gün. Bizler bu sene bizim buralarda kurak gittiği için bu sene yulaf ektik biz buraya. Yulafımızı bir on beş gün erken ektik bugün. Bu sene. Arkadaşlar görüyorsunuz. İleşberiz. Hayvancılık ve iyileşberle uğraşmaktayız. Evet arkadaşlar, toprakla uğraşmak güzel arkadaşlar. Toprak insana huzur veriyor. Toprak güzel. Evet arkadaşlar, ben Rıza Kızal. Görüyorsunuz. Hayat şartları zor. Biz bu zor şartlarda yine çalışıyoruz. Güzel yanlar da var, zor yanlar da var. Köy, köy, köylü olmak bir farklılık yani. Zor yanı da var, kolay yanları da var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi abimle beraber ikimiz de traktörü sürüyoruz. O o ekmeğe gitti, ben de yemek hazırlayacağım. Biraz sonra abimin oğlu da var da. O da yukarıda. Şu gör, görürken kefin orada. Orada gidiyor. O da biraz sonra gelecek. Ben o gelene kadar yemeğimizi hazırlayayım dedim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çay suyunu koyduk. Soğanı közlüyoruz. Hayat zorlu, zor ve güzel bir hayat. Arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar, hayat şartlarında ekmek kavgasına devam ediyoruz. Hayat çalışmaktan olmuyor arkadaşlar. Çalışmaya devam. Dostun düşmanın içinde çalışmak lazım arkadaşlar. Çalışmayınca olmuyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.